Dersime hoş geldin. Başlamadan önce videolarımı beğenirsen ve abone olursan bu beni gerçekten mutlu eder. Hadi başlayalım. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. İlk defa kayıt açtığımda borçlu bir şekilde açacağım. Daha sonra da alacaklı bir şekilde göstereceğim. Peki bunun kıstası ne? Tabii ki hatır senetleri. Hatır senetlerinden oluşan veyahut da hatır çeklerinden oluşan karşı tarafa bu çek veya senetleri verdiğim takdirde ne yapıyorum? 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını borçlandırıyorum. Ve bu çek ve senetleri yeniden karşılığı olan parayı veyahut da başka bir şey aldığımda da ne yapıyorum? Bu diğer çeşitli alacaklar hesabını alacaklı bir şekilde gösteriyorum. Hemen şuraya yazalım. Sen de notlarını al. Hatır senedi, hatır senet veyahut da hatır çeki. Ben bunları karşı tarafa verdiğimde ne yapacağım? 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını borçlu bir şekilde göstereceğim. Sadece bundan oluşuyor aslında. Tanımlamasına bakalım. Ortaklardan, iştiraklerden, bağlı ortaklardan ve personel dışında kalan kişi ve kurumlardan olan alacakların takip edildiği hesap bizim için 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. Ama dediğim gibi genel itibariyle hatır senedi ve hatır çeki dediğimiz şeyleri karşı tarafa verdiğimizde ne yapıyoruz? 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını borçlu bir şekilde gösteriyorum. Daha sonra da bu alacaklarımı tahsil ettiğimde de ne yapacağım? 136'yı alacaklı bir şekilde göstermiş olacağım. Hesabın işleyişine bir bakalım. Belirtilen nitelikteki alacakların doğması halinde hesap borçlandırılıyor. Nakden veya da hesaben tahsil edilmesi durumunda da ne yapıyorum ben? 136'yı alacaklı bir şekilde gösteriyorum. Gel bakalım şimdi ilk soru bana ne diyecek? A işletmesi B işletmesine 73.000 TL'lik hatır senedi vermiştir. İlgili muhasebe kaydını yapınız. Hatır senedi verdim karşı tarafa. A işletmesi adına biliyorsun ki yevmiye kaydı yapıyorum. O zaman ne yapacağım? 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. Ne kadar olacak? 73.000 TL olacak. O zaman 73.000 TL borçlu duruma geçmiş oldu. Peki alacak kısmında ne göstermeliyim? Ben ne vermişim? Hatır senedi vermişim. Hatır senedi verdiğimden dolayı bunu bir kere daha göstermiştim. Yine göstereceğim. 321 borç senetleri diyeceğim. Borç senet. Ne kadar olacak? 73.000 TL alacaklı duruma geçmiş olacak. Peki 321 borç senetleri dediğimde ne olması gerekiyordu? İlk defa kaydı açtığımda alacaklandıracaktım ve daha sonra bu borç senetlerinin karşılığı çıktığında da ne yapacaktım? Yani geri aldığımda da borçlandırarak bu borç senetlerini de ters kayıtla kapatmış olacağım. Ve aynı verilen çekler ve ödeme emirleri gibi olması gereken bir kayıt. Yani orada sen ne yapıyordun? Çeki keşide ediyordun. Yani üzerinde yazılı olan bir meblağ olmadan banka tarafından onaylanmış çekleri ne yapıyorduk? Yazıyorduk ve biz buna keşide etme diyorduk. Keşide ettiğimizde 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını alacaklandırıyorduk. Borç senetleri de bunun gibi bir şey. Üzerinde yazılı değil, üzerinde yazılı olan herhangi bir şekilde meblağ yok. Ne yapıyorum o zaman ben? Senet düzenliyorum. Senet keşide ediyorum. O zaman da ne yapacağım? 321 borç senetleri hesabını alacaklı bir şekilde göstermek zorundayım.
Geç bakalım 13'e. A işletmesi duran varlık satışından doğan faaliyet dışı 15.000 TL'lik alacağını tahsil etmiştir. İlgili muhasebe kaydını yapınız. Şimdi tahsil işlemi olduğundan dolayı ne yapıyorum? 100 kasa hesabı diyeceğim. Ne kadarlık olacak? 15.000 TL. 15.000 TL'yi borçlu bir şekilde gösterdim. Daha sonra ne yapacağım? Tabii ki 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. Diğer çeşit alacak. Ne kadar olacak? 15.000 TL olmak zorunluluğu var. Gel şimdi 14'e. A işletmesi ortağından 25.000 TL alacaklıdır. Ortak işletmeden ayrılmıştır. İlgili muhasebe kaydını yapınız. Bu biraz daha mantığını çalıştırmanı istiyor. Benden önce bir yapmaya çalış. Gel şimdi bir de beraber yapalım. Şimdi ben ortağım demiştim. Ortağımdan 25.000 TL alacaklıysam ilk kaydım şöyle olmalı mıydı? 131 ortaklardan alacaklar hesabını borçlu bir şekilde gösteriyorum 25.000 TL kadar. Ve aynı şekilde ne yapacağım? 100 kasa hesabı diyeceğim. Bu da ne kadar olacak? 25.000 TL alacaklı duruma geçmiş olacak. İlk kaydım böyle olmalı. Ama ortağım işletmeden ayrılmış. Yani ortaklık statüsü artık adamda yok. O zaman ne yapmam gerekiyor? Hemen bunu ters kayıtla kapatacağım ve diğer çeşitli alacaklar hesabında muhasebeleştirmem gerekiyor. Değil mi? İkinci yevmiye kaydını şöyle atacağız. Diğer 136 diğer çeşitli alacaklar. Ne kadar olacak? 25.000 TL olacak. Ve ne yapacağım? 131'i ters kayıtla kapatmak zorundayım. Ortaklardan alacaklar hesabı 25.000 TL ne yaptım? Alacaklı bir şekilde göstermiş olduğum. Şimdi bak, A işletmesi ortağından 25.000 TL'lik nedir? Alacaklı. Ortaktan alacaklar hesabını borçlu bir şekilde göstermek zorunda mıydım? 131'den hatırla. Zaten burada hisse senedi falan filan da yoktu. Alacaklı olduğundan dolayı da bunu nasıl vermiştir diye bakıyorum. Tabii ki ne yapacaktır? 100 kasa hesabını alacaklı bir şekilde gösterecek. Daha sonra ortaklıktan ayrıldıktan sonra yapmam gereken kayıt kesinlikle ve kesinlikle 131'i ters kayıt kapatmış olmam gerekiyor. O zaman ne yapacağım? 131 ortaklardan alacaklar hesabını alacaklı bir şekilde gösterdim. Daha sonra ne yapacağım? Tabii ki 136 diğer çeşitli alacaklar hesabına tebdil edeceğim. Neden? Artık benim alacağımın statüsü değişti. Ve statüsü değiştiği için de ne yapacağım? 136 diğer çeşitli alacaklar hesabında borçlandırmam daha şık bir ifade olacaktır. Geç bakalım 15'e. 15 ne diyecek bize?
A işletmesi B işletmesine alış kuru üzerinden değeri 20.000 TL olan 13.000 dolarını bir ay vadeyle 19.000 TL'ye satmıştır. İlgili muhasebe kaydını yapınız diyor. Burada benim şöyle bir işlemim var. Normalde ben esas faaliyet konum dışarısında olan herhangi bir meblağı veyahut da demirbaşı veyahut da başka bir şeyi bir şekilde satmışım. Peki benim esas faaliyet konum dışarısındaysa 136'da muhasebeleştirmem doğru olabilir. Nereden bu kanıya varıyorum? Bir ay vadeyle sattığından dolayı. Bir ay vadeyle sattım demek şu demek aslında. Ben bu paraya satmışım ama daha 19.000 TL'yi elime almamışım. O zaman ne yapacağım? 136 diğer çeşitli alacaklar hesabında muhasebeleştirmem çok daha doğru bir ifade olacaktır. Diğer çeşitli alacaklar ne kadar olacak? 19.000 TL. 19.000 TL'yi yazdım. Sonuçta dolar işlemi yaptım. Dolardan kaynaklı olarak ne yapacağım? 656. Şöyle yazalım. 656. Nedir bunun adı? Kambiyo zararları. Kambiyo zarar. Ne olacak? 1000 TL'de alacaklı duruma geçecek. Neden? Çünkü 20.000 TL olan dolarımı 19.000 TL'ye satmışım. Yani kırdırma işlemi de gerçekleştirmiş olabiliyorum bununla birlikte. Ama sonuç itibariyle 20.000 TL'lik şeyi 19.000 TL'ye sattım. Yani 1000 TL zararım var. O zaman ne yapacağım? Kambiyo zararları hesabında muhasebeleştirmek çok doğru bir ifade olacak. Daha sonra ne yapacağız? Alacak kısmında ne olmalı? Tabii ki 100 kasa hesabı. Ne kadar olacak? 20.000 TL olacak. Eğer istersen şuraya 100,02 dolar kasası diyebilirsin. Tam açıklama kavramı gereği ve işlemi kapat. Şöyle yeniden bakmak istiyorum soruya. Şimdi A işletmesi olarak, bu görünmedi ama değil mi? A işletmesi olarak B işletmesine alış kuru üzerinden 20.000 TL, 20.000 TL olan 13.000 dolarını bir ay vadeyle 19.000 TL'ye ben satmışım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bak burada şu ifade çok önemli. Bir ay vadeyle satmışım. Bir ay vadeyle sattım ne demek? Bir ay sonra alacağım. Almadım daha elime. Ne yapacağım o zaman? Nerede muhasebeleştirmeliyim? 108 bunun için uygun mu? Değil. 127 uygun mu? Değil. O zaman ne yapacağız? Diğer ticari alacak kapsamında mı niteliyorum ben bunu? Hayır. Neden öyle bir şey yapmıyorum? Çünkü benim esas faaliyet konum dışarısında. Zaten faaliyetimi bile bildirmemiş. Faaliyetini bildirmiyorsa direkt 136 diğer çeşitli alacaklar hesabının borç kısmında nitelemen çok çok doğru bir ifade olacaktır. Hani şurada şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer ki bir alacak ifadesi gördün ve sen bunun hangi alacak kısmından nitelendiğini bilmiyorsun veyahut da karıştırıyorsun veyahut da çıkaramıyorsun. O zaman direkt 136 diğer çeşitli alacaklar hesabının borç kısmında niteleyebilmen daha doğru bir ifade olabiliyor. Genel itibariyle konuşuyorum. Ve %90 oranında da doğru çıkar.
Ama eğer ki işte bunları tutturamıyorsun, atıyorum işte 136 değil de 127 olacaktı. O zaman demek ki birazcık daha konu eksiğim var. Lütfen konulara dön o zaman. Zaten konuları da bu arada çok da fazla izlemiyorsun ve sadece soru çözümlerine bakıyorsun. Bu da normalde yanlış ama sen bilirsin. Şimdi bak bakalım. Şimdi gel bakalım 656 kambiyo zararı. Neden? Çünkü dolar satışlarından kaynaklı ne yapıyorum ben? 656 kambiyo zararları hesabını kullanabiliyorum. Ne zaman? Zarar olduğunda. 20.000 TL'lik şeyi 19.000 TL'ye sattığıma göre ne yapacağım o zaman? 1000 TL zararım var. Bunu da ben 656 kambiyo zararları hesabında muhasebeleştirmem çok doğru bir ifade olacak. Ve daha sonra da ne yapıyorum? Dolar kasamdan para çıktığından dolayı 20.000 TL'lik bunu da ne yapmam gerekiyor? Alacaklı bir şekilde göstermiş olmam gerekiyor. Şimdi bir de 137'ye bakalım. Diğer alacak senetleri reeskonto hesabı. Sonundaki işarete dikkat et. Sonunda eksi var. O zaman nasıl çalışması gerekiyor? Alacaklı bir şekilde çalıştırılacak ve borçlu bir şekilde de kapatmak istersem kapatacağım. Diğer alacak senetleri reeskonto hesabı da 122 alacak senetleri reeskonto hesabıyla aynı şekilde çalışıyor. Sadece isimleri değişik. Yani 657, 647'nin yeri hiçbir şekilde değişmiyor. Sadece 122'nin yerine 137 diğer alacak senetleri reeskonto hesaplarını kullanacağım. Bundan başka bir kayıt yok zaten. Ve yeniden hatırlatayım. Sonunda eksi var. Nedir bu? Aktifi düzenleyici pasif karakterli bir hesap ve verirse alacak kalanı verir. Peki reeskont tutarı diyoruz. Reeskont nedir? Yıl sonlarında hesaplana gelen, özellikle de senetlerimle alakalı o değerlerin gerçek değerini bulabilmem için yapmış olduğum hesaplamalar silsilesi. O zaman ne yapacağım? Diğer alacak senetleri reeskonto hesabıyla alakalı. Hemen tanımlamasını okuyalım. Daha sonra da bir tane sorun var. Onu da çözelim. Dersi de kapatacağım. Diğer alacaklar grubunda yer alan senetli alacakların tasarruf değeriyle değerlenmesinde kullanılan hesap bizim için 137 diğer alacak senetleri reeskonto hesabı olacak. Ve dediğim gibi ne yapıyorum? İlk defa kayıt açtığımda alacaklandırıyorum. Daha sonra da ne yapacağım? Eğer ki bu hesapla işim biterse ne yapıyorum? Borçlu bir şekilde gösteriyorum. Hesabın işleyişine bakalım. Diğer alacaklar içinde yer alan senetli diğer alacaklar için hesaplanan reeskont tutarı bu hesabın alacağına karşılık 657 reeskont faiz giderleri hesabının borç kısmına kayıt yapılıyor. Hemen sana şu örneği göstereyim. Ondan sonra zaten daha iyi anlayacaksın. 122'de yaptığım her ne varsa onu da lütfen dinle, dinlemediysen. Burada da aynı şeyi yapacağım. A işletmesi faaliyetlerinde kullandığı bir demirbaşın hurdasının satışı nedeniyle aldığı 6000 TL'lik senedi 136 diğer çeşitli alacaklar hesabının borcuna kaydetmiştir. Tamam, güzel. Dönem sonunda söz konusu senedin peşin değeri 5700 TL'dir. Bu da iyi. İlgili muhasebe kaydını yapınız. Bak şimdi sana şunun büyük defter hesabını göstermek istiyorum.
Büyük defter hesabını çizmen aslında çok çok daha doğru olacaktır. Özellikle de reskont hesaplamalarında hemen çiz. Şimdi borç tarafını biliyoruz artık. Alacak tarafını da biliyoruz. Bu büyük defter hesabının adı ne? 136 mı 137 mi? Kesinlikle 136. 122'den de hatırla. 122'yi eğer ki ben reskont hesaplamasına tabi tutuyorsam neyi baz alarak tutuyordum? 121'i, yani alacak senetleri hesabını hem borç tarafını hem alacak tarafının arasındaki farkı alıyordum ki reskont hesaplamasını dönem sonu itibariyle yapabileyim. 136'da da bu değişmeyecek. 136 diğer çeşit alacaklar diyelim. Diğer çeşit alacak. Bu da aynı şekilde hem borç tarafını hem de alacak tarafını bakalım ve ikisinin arasında eğer ki fark varsa reskonta tabi tutalım. Yani değerleme olarak değerine bir bakalım. Şimdi borç tarafında ne vardı? Sorudan hatırla. 6000 TL borç tarafında vardı ve 5700 TL'de dönem sonu itibariyle bu senedin ne yapıyordu? Değerleme ölçütü gereği 5700 TL yapıyor idi. Peki bu ikisinin arasındaki fark zaten herkes görebiliyor. Borç toplamı yazalım şuraya. Borç toplam ne kadar olacak? 300 TL olacak. Bu ikisinin arasındaki farkı dönem sonu itibariyle gösterebilir misin diyor bana soru aslında. Şu ikisinin arasındaki farkı. Tabii ki gösterebilirim. Hemen yerimizi açalım, gel bakalım şimdi yapalım. Şimdi benim dönem sonu itibariyle, ki biliyoruz artık reskont hesaplamaları dönem sonu itibariyle yapılır. O zaman ilk kayıt olarak şöyle bir işlem yapmalıyım. Biz şu anda hangi yıldayız? 2021. O zaman şöyle yapmam lazım mı? 31-12-2021 itibariyle yapmam gereken kayıt şu olmalı. 657 reskont faiz giderleri hesabı diyeceğim. 657 reskont faiz giderleri hesabı. Ne kadar olacak? İki tutarın arasındaki tutar kadar olacak. Yani 300 TL olacak. Ve ne yapıyorum burada? Tabii ki 137'yi kullanıyorum. 137 diğer alacak senetleri reskontu hesabı. Diğer alacak senet reskont. Ne kadar olacak? Bu da 300 TL olacak. Hesabı hemen şimdilik kapat. Bu dönem sonunda yapılması gereken kayıt idi. İlk kayıt bu. Peki ikinci kayıt ne olacak? Hemen şöyle yerimi açtım ve ikinci kayıt olarak şunu yapmalıyım. Şimdi akabindeki dönemde, yani 01 01 2022 dönemi itibariyle yapmam gereken ilk kayıt reskont hesaplamalarında şöyle bir şey olmalı. Hemen 137'yi borçlu bir şekilde göster. Nedir adı? Diğer alacak senetleri reskontu hesabı.
Ne kadar olacaktı? 300 TL olmak zorunda. Ve 657'yi nasıl kapatıyoruz? 647 ile kapatıyoruz. Yani ikisi birbirine denk hesap. Aynı şeyi biz 654, 644'te de göstermiştim değil mi? Konusu kalmayan karşılıklar hesabıydı o da. Nasıl kapatıyordum? 654'ü gösterdiğim anda 644'ü de eğer ki alabiliyorsam ne yapıyordum? Orada gösteriyordum. Bunda da aynı şey geçerli. O zaman ne yapıyorum? 647. Adı ne? Reeskont faiz gelirleri hesabı. Reeskont faiz gelirleri hesabı. Ne kadar olacak? 300 TL olmalı. Tamam. Şöyle bir bakalım şimdi kaydıma. A işletmesi olarak bak 136'da 6000 TL'lik bir borç kısmım varmış ve dönem sonunda 5700 TL olarak hesaplanmış. Biz buna reeskont işlemi diyoruz. Peki bu reeskont işlemini yevmiye kaydı olarak atabilir miyiz? Kesinlikle atarız. Ne zaman? Dönemin sonunda ve ilgili döneminde başında aynı işlemleri yapacağız. 657 reeskont faiz giderleri hesabı. Orada da söylemiştim. 122'de de söylemiştim. Orada da atfen bulunmuştum. Demiştim ki bu işlem hiçbir şekilde değişmeyecek. Hakikaten de değişmedi. Sadece reeskont yevmiye kaydının adı değişti. Reeskont faiz giderleri hesabını borçlu bir şekilde gösterdim. İlgili reeskont büyük defter hesabına da ne yaptım? Alacaklı bir şekilde gösterdim. Ki buradaki ilgilisi nedir? Diğer alacak senetleri reeskonto hesabı. O zaman hemen ilgili dönemin başında 2022'nin başında da ne yapmam gerekiyor? 137'yi nasıl alacaklandırmışsam hemen borçlandırarak bu işlemden kurtulmuş oluyorum. Ve şunun da karşılığı olarak 647'yi kullanıyorduk. O zaman ne yapıyorum? 647 reeskont faiz gelirleri hesabıyla da ne yapmış oluyorum? Hesapları denkleştirmiş oluyorum. Tamam. Ve 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını ne yapmış oldum? Denk bir hale getirmiş oldum. Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Bir dahaki ders olan 138 ve 139'u yine birlikte işleyeceğiz. Aynı 128 ve 129'daki işlemler neyse orada da aynı şeyleri yapacağız. Hem bir genel tekrar olmuş olur. 128 ve 129 adına konuşuyorum. Orada da aynı şeyleri yapacağız. Ne demiştim? Muhasebe gelenekseldi. Bir kere öğrendikten sonra dön dolaş aynı şeyler. Yine aynı şeyleri yapacağız. Sadece isimleri değişmiş olacak. Yani bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.